Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Hyundai'ye geldim. Sakarya'da Hyundai Ferhat'tayım ve sizlere bugün Hyundai i20'yi tanıtacağım. i20 ülkemizde bayağı satılmaya başladı. Biraz da dikkatimi çekti benim de bu sebepten dolayı. Bakalım bir aracı incelemek istedim sizler için de. Acaba sınıfında nasıl bir araç? Malzeme kalitesi olsun, dış tasarımı olsun. Bunların hepsini beraber göreceğiz, inceleyeceğiz. Ama öncelikle beni YouTube'da eğer ilk kez görüyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bu benim için gerçekten çok önemli. Bu tarz inceleme videoları, test sürüşleri devam edecek, gelecek. Bundan emin olun, hafta sonları kanalda video oluyor. Haberiniz olsun. Bütün videolarımı saat 9'dan sonra, sabah saat 9'dan sonra paylaşıyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram adresim açıklama kısmında. Videolar gelmeden önce oradan da daha evvelden bilgisini veriyorum. Storyler vesaire araçlarla ilgili paylaşımlar yapıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. O zaman hadi bakalım videoya geçiyoruz. Karşınızda yeni Hyundai i20. Arkadaşlar i20 4 paket halinde geliyor. Style, Style Plus, Elite, Elite Plus olarak bizim inceleyeceğimiz paket Elite paket. Yani en üstün bir altı olan bir paket. Size birkaç özelliklerini şuradan göstermek istiyorum. Aracımız 1.4 100 beygir, 134 torkumuz var. Benzinli bir araç. Öyle söyleyeyim. 214.500 lira bir fiyatı var aracın. Biraz etrafında dolaşalım. Aracın dış detaylarını bir görün. LED'lerimiz, farlarımız, jantlarımız vesaire, dış tasarımına biraz göz atmanızı istiyorum. Daha sonradan detaylara hep beraber geçeceğiz. Şimdi başlıyoruz. Bu araçta her şey standart, ekstra, opsiyonel bir şey yok araçta. Herhangi bir şekilde opsiyon seçemiyorsunuz. Sadece paket değiştirebiliyorsunuz Hyundai i20'de. Farlarımıza gelelim. Farlarımız uzun ve kısalarımız LED. İkisi de standart olarak geliyor pakette. Burada gündüz ledlerimiz var. Viraj aydınlatmalarımız var. Bu segmentte bir araç için viraj aydınlatması da güzel olmuş. Şurada içeride de krom bir detayımız var, görebiliyorsunuz. Sis farlarımız halojen, etrafında piyano bilek bir detay kullanılmış. Izgaralarımız piyano bilek. Onlar hoş duruyor. Aracın rengini ben sevdim. Füme, yani koyu füme bir renk kullanılmış. O hoş olmuş. Ben seviyorum. Hani beyaz renk artık şirket arabasına kaçtığı için, hani bence şahsen siz tabii sevebilirsiniz. Ama ben artık şirket arabasına kaçtığı için böyle renkli arabalar daha çok hoşuma gidiyor.
Onun dışında katlanır aynalarımız var. Araçta anahtarsız girişimiz yok. Anahtarı birazdan göstereceğim sizlere de. Bir jantlarımıza gelelim. Şimdi araç Hankook'un lastikleriyle gelmiş. 245-45 R17 jantlara sahip. Yani bu araç için 17 jant gayet aslında büyük ve ilgi çekici duruyor. Jant tasarımına bakalım. Çift farklı renk kullanılmış. İç tarafta gri detaylar var. Bakın dışarıda da şu şekilde alüminyum parçalar kullanılmış. Çift jantlı olan modelleri ben seviyorum. Sizin görüşleriniz neler bununla ilgili? Yorumlarda bekliyorum. İç tarafta bakalım davlumbazda herhangi bir yalıtım malzemesi göremedim ben. Arka tarafa bakalım. Arka tarafta da yalıtım malzemesi yok. Şimdi şurada bakın. Şöyle krom detaylar uzanmış. Spoiler'ın orada küçük rüzgarlıklar var. Onlar hoş durmuş. Sunroofumuz var standart olarak bu araçta. Burada bakın. Benzin kapağını hemen şuraya konumlandırmışlar. Hiç sırıtmıyor. Öyle söyleyeyim. Hemen şurayla uyumlu olmuş. Benzin kapağımızı açıyoruz. Geri görüş kameramız gayet güzel bir yerde konumlandırılmış. Elektrikli bagaj yok. Ben litresini hemen size buraya yazıyorum bagajın. İçeriye gelelim. Buralar plastik, herhangi bir şekilde halı kaplama değil. Bayağı burada aracın paspasları vesaire var. Bagaj havuzumuz var. Onun dışında alta bakıyorum. Stepneyimiz görünüyor. İnce bir plaka kullanılmış arkada görüyorsunuz. Herhangi bir şekilde 12 volt giriş göremedim. Aydınlatmalarımız sarı. Bir tane askımız var burada. Şuradan da aracı kapatalım. Evet. Arka tarafa bir gelelim. Arka tarafta şuralarda bakın bir parça, kırmızı parçalar ve piyano bilek detaylar kullanılmış. Difüzörde herhangi bir şekilde egzoz çıkışı göremedim ben araçta difüzör olarak. Ama sportif bir görünüm sağlamışlar şuradaki çizgilerle. Onlar güzel olmuş. Bir de aracın içine bakalım. İç detayları nasıl? Onu merak ediyorum. Evet. Şimdi malzeme kalitesinden başlayalım kapılarımızdan. Burada sert plastik kullanılmış. Sesini duyuyorsunuz. Burası parlak bir malzeme. Aracın dış malzemesiyle aynı. Şurası tırtıklı. Burası gene sert. Aynalarımız dediğim gibi katlanırdı. Ve sanki yarasa kapak gibi. Yarasa kapak aynalar olur ya. Bakın burası da o şekilde görünüyor. Şurada krom bir detay kullanılmış. Ambiyans aydınlatması var. Hem burada bakın mor şekilde hem de burada ambiyans aydınlatması var. Ayakta gene mor aydınlatması var. Bunların rengi değişiyor mu? Birazdan hepsine bakacağım. Burada gene sert bir plastik kullanılmış. Güzel geniş bir ekranımız var. Bunlar dokunmatik olabilir. Belki üst paketlerde dokunmatiktir. Ama bunlar tuşlu. Bunları bana yazabilirsiniz eğer dokunmatikse. Buraya gelelim. Bu araçta CarPlay de var.
Bakın kablosuz şarjımız var. Bununla ilgili bir bilgilendirme koymuş hyundai. Güzel olmuş. Kablosuz şarjımızın yeri burası. 12 voltumuzun yeri burada. Bir tane burada USB, bir tane de burada USB girişimiz var. Otomatik vites bir aracımız var burada. Sensörlerimizi buradan kapatabiliyoruz. Klimamız burada elektronik olarak ayarı var. Çift bölmeli değil, tek ayar yapıyoruz. Buradan fan ayarı, buradan da derecesini ayarlıyoruz. Hemen buraya gelelim. Burada aynamız var. Burada da bakın tak tak açabileceğimiz bir küçük detay var. Bu güzel. Aynısı sağ tarafta da geçerli. Sunroofumuz burada. Lambalarımız sarı. Bu şekilde manuel olarak yanıyor. Perdemiz de var. Sunroof perdemiz bu şekilde. Açıyorum. Biraz aydınlık olsun içerisi. Aracın üst tarafı 5. Koltukları biraz naylon var, görmüyorsunuz ama biraz sportif koltuklar. Kumaş. Herhangi bir şekilde deri değil, full kumaş. Şurada yanal destekleri var. Gayet kalın bir şekilde. Kolçağımıza bakalım. Kolçağımız biraz küçük. Halı kaplı içerisi. Onun dışında elektronik park freni isterdi. En azından orta paket bir araç bu olabilirdi. Ama segmente bakarsak da ben bunu normal karşılıyorum. Burada far ayarlarımız var. Lastik basınçlarımız ve ESP'yi off yapabileceğimiz bir yer var. Tuş takımımız, far anahtarımız hemen burada yer alıyor. Direksiyona bakıyoruz ve hız sabitleme sistemimizin tuşları burada. Direkt buradan hız sabitleyici açıp artı eksi buradan ayarlayabiliyoruz. Tuş hissiyatı, sesini duyuyor musunuz? Kötü değil. Güzel. Orta ekranda nelere erişebiliyoruz? Şu an ben ona bakmak istiyorum. Burada hemen tuşumuzdan burada bilgilerimize bakabiliyoruz. Hayalet ekranımız yok. Burada dijital bir göstergemiz var. Yakıt ekonomisi, sürüş bilgilerini buradan kontrol edebiliyoruz. Bir kontağımızı açtığımızda bir selamlama var mı ona bakalım. Kontağı açtım. Herhangi bir selamlama yok. Işıkları sonradan yavaş yavaş yakıyor. Ekrana gelelim. Ekranda neler var? Araç ayarlarımıza bakalım mesela. Hava sirkülasyonu, otomatik havalandırma, buhu giderme vesaire bunlar var. Ekrana bakalım. Karartma, mavi ışık filtresi, ekran koruyucu vesaire diyor. Onun dışında başka neler varmış? Genele bakalım. Ambiyans aydınlatmasını acaba değiştirebiliyor muyuz? Onu görmek istiyorum ama herhangi bir şekilde düğme göremedim ben burada. Ekran diyorum mesela.
Aynen. Parlaklık, karartma, mavi ışık. Radyo, medya. Burada bir yıldız tuşumuz var. Kendimize bireysel ayarlayabiliyoruz. Burada radyoları değiştirebiliyoruz. Buradan da sesini açabiliyoruz radyonun. Direkt radyoya gelelim. Sesine bakalım şimdi aracın.
Ben aşka eğildim diye.
Güzel, ses sistemi fena sayılmaz. Bu araçta ayrıca şöyle göstermek istiyorum. CarPlay var. Bunu da uzaktan olarak Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz. CarPlay özelliği içerisinde geliyor. Bir de ben arka tarafa geçmek istiyorum. Arka mesafe, diz mesafesi nasıl? Ben 1.92 boyundayım. Şu an oturuş pozisyonumda gayet sıkıntı yok. Baş mesafem iyi. Kendime göre koltuğu da ayarladım. Bir arkaya geçelim. Koltuklarımızda herhangi bir elektrik yok ama yükseklik ayarı mevcut. Gelelim. Evet. Şu arkaya bir oturalım bakalım bizim mesafemiz nasıl olacak. Kapatıyoruz. Şimdi buradaki malzeme kalitemiz sert plastik. Burası gene öndeki kol gibi bir parlak malzeme kullanılmış. Şurada çizgiler var. Herhangi bir şekilde aydınlatma yok burada. Cebimiz var şurada. Herhangi küçük bir cep. Hoparlörümüz burada. Burası tamamen sert. Kapının içi tamamen sert plastik. Ön taraf kendime göre ayarlamıştım. Hatırlıyorsunuz 1.92 boyum var. Şu anda dik konumda oturuyorum ve 4 parmak bir mesafe var. i20'desiniz bir de düşünün. Ben giderken tabii şu an kafam dayanıyor ama yukarıya, öyle söyleyeyim. Ama rahat oturmak için biraz daha şöyle hayvan otururum ben seyahat esnasında. Şu anda da baş mesafem 3 parmak, hatta şu 2 parmak, aynen 2 parmak şu anda. Şurada bir USB giriş kullanılmış, hava kanalı yok. Şurada bir cep var. Anahtarımızı göstereyim size bu arada. i20'nin şöyle açmalı bir anahtarı var. Bu şekilde bagajı da açabiliyoruz buradan. Buraya bakalım. Burada herhangi bir kolçağımız yok. Arka aydınlatmalarımız da sarı. Camlarımız otomatik. Bazı araçlarda burada bile şey oluyor biliyorsunuz. Hemen arka sinyallere bakalım. Sinyallerimiz bu şekilde. Ön tarafa bakmak istiyorum bir de. Kam ledlerle beraber mi yanıyor? Mesela o ledlerin yanmasını isterdim ben. Evet arkadaşlar, benim Hyundai i20'den anlatacaklarım bu kadardı. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelecek. İncelemeler. İncelememi istediğiniz aracın ya da test sürüşünü bana yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen.
Sizi dikkate alıyorum bu konuda. Aklımda bir iki araç var. Q2 vardı. Q2'nin çekimini gerçekleştirdim biliyorsunuz. Bir de Superb isteyen bir arkadaşımız vardı. Onun da farkındayım. Şu anda bayide araç olmadığı için çekemiyorum ama gelir gelmez onun da çekimini yapacağım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.